Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeni sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'in doğum günü ve arkadaşlarından Erkan Meriç'in doğum gününe özel çok güzel bir adım geldi. Erkan Meriç'in doğum günü olduğu için bir kampanya başlatmışlar ve sokak hayvanlarını unutmamışlar. Onlara yemek almışlar. Bu durum Erkan Meriç'i çok mutlu etti, çok duygulandı. Erkan Meriç'in arkadaşlarından gelecek olan Erkan Meriç'e yaptıkları doğum günü sürprizlerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Çok sabırsızlıkla Erkan Meriç'in doğum gününde neler olacak dört gözle bekliyoruz. İnşallah çok iyi olacak, böyle düşünüyoruz ve Erkan Meriç'i tebrik ediyoruz. İçten dileklerimizi belirtmek isteriz. Arkadaşlar, Erkan Meriç'le ilgili sizlerle yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, gelecek videolarımdan haberdar olmak içinse kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağ olun.